Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizimizin sevilen ekibi birbirinden güzel paylaşımları izleyicileri için paylaşıyor. İşte sizler için kameraman ekip ve diğer tüm ekip görüntülerini bir araya topladık. Sen Çal Kapımı dizisinin 46. bölüm 2. fragmanı büyük bir heyecanla bekleniyor. Herkes ikinci fragmanı sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım bu akşam fragman yayınlanacak mı? Bu akşam eğer fragman gelmezse sabah mutlaka gelecektir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.